Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı üyesi ve Cumhuriyet Halk Partisi Adıyaman Milletvekili Avukat Abdurrahman TUTDERE, Koçali Barajı sahasında kalan kamulaştırma ve iskan problemleri yaşayan köylülerin muhtarlarıyla ve yol sorunu bulamayan Uzunköy muhtarı ile birlikte Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar ve İl Özel İdare Genel Sekreteri Sami Işık'ı ziyaret etti. Ziyarette vatandaşların mağduriyetlerini dile getirdiklerini ve sorunlarını ivedilikle çözüme kavuşturulması için somut adımlar atılması gerektiğini ifade ettik diyen Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı üyesi TUTDERE, ziyaretten sonrası yaptığı açıklamada göl havzasında bulunan Bağlıca, Gökçay, Çatalağaç, Doğanlı köylerinde yaşayan vatandaşlarımızın uzun yıllardan beri bekledikleri kamulaştırma işlemleri bir türlü yapılamadı. Köylülerin çözülmeyen tarımsal iskan ve kamulaştırma işlemleri başta olmak üzere her şeyiyle yılan hikayesine dönen bir projeyle karşı karşıyayız. Büyük bir çoğunluğu el emeğiyle ortaya çıkarılan bu arazilerin bir an evvel kamulaştırma işlemlerinin yapılması ve hak sahiplerine hakların ödenmesi gerekiyor. Bugüne kadar yetersiz ödenekler ayrılan ve ağır aksak ilerleyen Koçali Barajı projesinin tamamlanabilmesi için gerekli ödeneğin ayrılması büyük önem arz etmektedir. Aksi takdirde ne baraj bitebilir ne de köylülerimizin mağduriyetine neden olan kamulaştırma ve iskan sorunları çözüme kavuşabilir. Uzunköy'ü merkeze bağlayan yol vatandaşlarımız için çile olmaya devam ediyor. Her gün yolu kullanmak zorunda olan vatandaşlarımız, taşımalı eğitim nedeniyle haftanın 5 günü bu yolu kullanmak zorunda kalan öğrencilerimiz yazın tozdan, kışın çamurdan büyük bir mağduriyet yaşıyorlar. Uzunköy'ün yol ve köprü sorununun çözülmesi ve kentimizin bu ayıptan kurtarılması gerekiyor. Vatandaşlarımızın beklentisi ve talepleri de bu yöndedir şeklinde açıklamalarda bulundu.